Evet, sınıfımızda şiir yarışması yaptık. Şiirleri yazdık. Yazdığımız şiirleri sonra ezgilisini de kendimiz yaptık. Evet, sizin verdiğiniz oylarla Burak'ın yaptığı şarkı birinci oldu. Alkışlayalım. Sonunda daha güçlü alkışlayalım. Evet. Burak'ın. Evet, şimdi Burak'ın yazdığı ve kendisinin ezgisini yaptığı, sizin de birinci seçtiğiniz şarkısını dinliyoruz. Evet Burak, başla.
Ben sevdim, ben seni sevdim, sen beni sevdin. Eğer sen beni sevdiysen ben seni sevdim. Ben seni çok sevdim. Ben seni gördüm, sen beni gördün. Eğer sen beni gördüysen ben seni gördüm. Ve seni çok sevdim.
Alkış. Aferin Burak.